Samsun'dan geliyor. Gülüzar Hanım'ın bir hayali var. Samsun'dan şu an gelecek olan. Kına gecesi yapmamışlar. Yani yıllar geçmiş, 10 yıl geçmiş, adam adam bana bir kına yapılmadı. 20 yıl geçmiş, adam adam bana bir kına yapılmadı. 30 yıl geçmiş, adam adam bana bir kına yapılmadı. 40 yıl sonra illa bana kına yapın diye buraya geliyor. Ne diyorsun?
Evet.
Sana kına yapıldı mı hiç?
Ay hiç hatırla. Ay hayatımda silmiyor. Hiçbirini hatırlamıyor, hatırlamak.
Sana da bir kına yapalım yapılmadıysa.
Ay yok istemem.
Bak.
Vallahi bak hayatımda albümüm yok. Hiçbirini hatırlamak istemem. Bana ne be eskiden olmuş şeyi açacağım da resmine bakacağım. Önüme bakıyorum ben, hiç arkayla işim yok. Hiç albümüm yok. Vallahi mis. İyiyim değil mi?
Ne güzel. Geçmişi silmiş.
Peki. Yok yok ya bana ne?
Konuşma geçmişini sil.
Ne albümü?
Peki.
Bir oğlumla var o kadar. Oğlumla doğum şeyleri o kadar. Yeter.
Evet, en güzel şeyler evlatlarımız zaten.
Aynen.
Peki davet ediyoruz. Gülüzar Hanım ve Turan Bey geliyor efendim.
Evlat.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Hoş geldiniz, hoş geldi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kavuşturana şükür olsun.
Ben elinizi sıkayım.
Sizi çok seviyorum.
Ben biraz hastayım.
Tamam.
Eyvallah, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Elini sıkayım, hastayım.
Merhaba.
Yerim, hastayım.
Dur hasta, yaklaşma fazla.
Vallahi. Ya
Ne yapalım?
Songül hasta.
grip falan değilim de öyle bir
Tamam, tamam.
Ya
kırgınlığım var.
Kavuşturan şükür olsun.
ah kavuşturana
<laughs>
Kavuşturana
şükür olsun.
Yerim
Ya,
şükür olsun.
seni. Ne güzel.
ay amin.
Cümlenizi çok seviyorum.
İyi niyet böyle işte, ne güzel.
Bütün Samsun, Terme, Ünye, Ordu.
Heh. Oh.
Ay biz de seviyoruz.
Hepsi izliyor.
Hepsi izliyor.
Hepsi izliyor.
Ünye, Fatsa, Samsun.
İzlesinler. O zaman
Ekice memleketimiz zaten Ekice, Ünye, Fatsa.
önce sizin eve gidelim. Sizin evden bir sizi bir alalım gelelim tarladan, bağdan, bahçeyi bir görelim önce.
Heh.
Orada sizi bir görelim. Ondan sonra başlayalım konuşmaya. Bakalım bu kına meselesi nedir? Hadi bakalım izleyelim.
Uygundur Uğur Bey.
İzleyelim bakalım.
Binbir emekle kurduğu yuvasında içinde kalan bir ukdeyi gerçekleştirebilmek için programımıza başvurdu Gülüzar Hanım.
Aşkım ben gideceğim.
Tek hayali güzel bir kına töreni.
Benim aklım kınada.
Bindallı giymek benim de hakkım.
Uğur Bey'le Songül Hanım'ın güzel böyle manzaralı kına yapacak bana.
Dur bakalım.
Güzel sana sıfır damatlık giyecek. Ondan sonra güzel kırmızıları giyecekler bana.
Hayale bak sen, hayale gibi.
Heh, güzel kırmızıları giyecekler bana.
İşte Gülüzar Hanım ve Turan Bey'in sıcak yuvaları.
Hoş geldiniz, safa geldiniz Uğur Bey, Songül Hanım. Evimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Uğur Bey zorla bir rica ettik. Allah razı olsun. Yani bir ön ayak oldu. Bizi oraya çağırdı. Tamam. Prova yapıldı. Bir kına işi diye boyuna. Ben şimdi misir var, yeşillikler var bahçelerde, onlar alınacak. Kışın mesela turşu fasulyesi yapılacak. Bunların hepsi yapacak. Bizim hanım kına istiyor. Hanım çay nerede gö?
Çay demleyeceğiz oğluşu. Uğur Bey, Songül Hanım çay demleyeceğim misafirime. Çayımı bekliyorum. İnşallah geleceğiz. Allah nasip ederse bir kere daha kavuşacağız. Allah nasip ederse. Bir kere daha geleceğiz. Yağımız erisin. Çayımızı demledik. Uğur Bey, Songül Hanım çayımızı demledik. Köy yumurtasıyla kıyma kavuracağız. Nasip olursa böyle kahvaltıyı koyacağız.
Düğünü, nişanı bırak yani. Bu artık kına işlerini de bırak. Yani neresi mi?
Olsun.
İki günlük dünyada şurada geçinip gidiyor daha ya.
Kaşma evlendik.
Olsun.
Ondan sonra bir hevesliğim olmadı.
Hı.
Gelinlik giyemedik. Köyde kaçana düğün yapmıyorlar.
Hı.
Ondan sonra bir heveslik yapmıyorlar.
Var mıydı? 10.
Yoktu.
Bu kına işinde bana çok yani şey yapıyorsun ya.
Olsun.
Bu yaştan sonra ta gideceğiz, geleceğiz.
Her şey bir hevesliktir o. Her şey bir hevesliktir o.
Biraz zor, dur bakalım. Dur bakalım. Az dur.
Allah büyük.
Zaman her şeyin ilacıdır.
Evet.
Ha.
Evet.
Tamam.
Ben daha ne diyeyim?
İyi hadi ha.
Onlar aşkın yaşı yok diyor.
Aşkım ben gideceğim.
Tamamdır, her şey zaman.
Ben gideceğim. Benden geçineceksen, benden iyi olacaksan benim...
Bak şimdi. Bak 41, 42 seneden beri geçinmeyeceksin. Şimdi mi geçinemeyeceğiz?
Yok. Benim aklım kınada.
Şu çay bir için bakacağız ona.
Bütün ekibi özledim ben.
Fena sayılmaz. Fena sayılmaz. İyi. Hı. Tamam. Güzel.
Teşekkür.
İdare eder.
Teşekkür ederim.
Doğa ve hayvanlarla iç içe huzurlu bir köy yaşamı.
Alo.
<laughs>
Oğluşum, oğluşum.
Yani bir kuruması lazım yani ha.
Ispanak.
Ispanak.
Ispanak değil mi?
Gülüzar Hanım ve Turan Bey tüm emeklerini verdikleri samimi çiftliklerindeki mahsulleri toplamak için kolları sıvadılar.
Bir sürü ha bak.
Aşkım.
Bahçeler var.
Aşkım.
Yeşilliklerimiz var toplanacak.
Bir tanem.
Anlatabildim mi? Meyveler var. Ondan sonra misir var, somak yapılacak.
Yapılacak Allah nasip ederse hiçbir şey kalmaz.
Ha,
Turan.
efendim.
Ne yaptın?
Ya tavuklara yem vereceğim şimdi, hayvanlar acıkmış.
Özlemişler mi seni?
Tabii canım, ne kadar hem de.
Ay maşallah.
Özlemez olur mu hemen?
Maşallah maşallah özlemişler seni.
Ha, o öteki ufaklıklar da civcivlerin de yemi bitmiş ya.
He.
Tabii canım.
Teh.
Bunlara bir şey vermek lazım da.
Ana.
Gel, bıdı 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 oğlum, gel gel gel.
Acıkmışlar, acıkmışlar, acıkmışlar.
Gel, bıdı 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 bıdı.
Acıkmışlar, acıkmışlar.
Bıdı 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 bıdı. Ha oğlum bak.
Ben kınaya gidiyorum ha.
Ha.
Ben kınaya gidiyorum, kınaya.
Uy uy yerim ben seni.
Kınaya gidiyorum ben, kınaya, kınaya. Uğur Bey'le Songül Hanım'ın yanına gidiyorum ben.
Aa bunu aldı ta. Ne?
Heh. Alo.
<laughs>
Oğluşum, oğluşum. Koydun benim çocuklarımı. Uğur Bey'le Songül Hanım'ın yanına gidiyorum ben.
Bak bu ufaklığa baktın mı hanım bak.
Kınaya gidiyorum oğlum ben. Kanada gidiyorum oğlum ben.
Fasulye toplanacak.
Ha, turşuluk.
Ha sulu fasulye toplanacak bak. Görüyorsun da.
Toplanmış şimdi şeye girilmiyor az dur bakalım.
Bak misiller kırılacak bak duruyor somak.
Evet.
Bak ha bak. Daha kuru, az daha kuruyacak ama yani bir kuruması lazım yani ha. Görüyor musun bak.
Kına töreni yapmak isteyen Gülüzar Hanım ve Turan Bey iş başında.
Bunlar hem dolmalık olur hem çorbalık oluyor.
Tavuklara bali. He.
Lahana çorbası ha.
Evet. Lahana çorbası, dolma.
Oo, güz meyvesi olmaya başlamış ha. Ha.
He. Olur.
Güz meyvesi olmaya başlamış. Aha bak.
Maydanozları topluyoruz.
Bunlar yenmeye başlayacak işte şu 15 gün sonra yenecek bunlar. Nerhoş şeker hastasına birebir bu.
Turşu da oluyor bunlardan. Kavanozları acı turşu oluyor. Kınaya gidiyoruz, kınaya.
Bak görüyorsun da komple onlar yapılacak duruyor bak.
Kınaya gidiyoruz. Kınaya gidiyoruz aşkım.
Anladın?
Aşkım kınaya gidiyoruz.
Ya anladın ya bak yeşilliğimiz hep duruyor. Bahçemiz duruyor yapılacak.
Tamam gelince yaparız.
Anlatabildim mi?
Yer
Ya değil mi?
Orayı ben
işte.
Tabii.
icarına yapıyorum.
Tabii.
Efendim?
İcarına. Yani bir tanesini o mal sahibine
Kimin
Bu
verirsem,
o çiftlik?
sene fındık olmadı.
iki tane yaşlı kadın ama oğulları yurt dışında.
Ha.
Ha.
Onlara ben yani onlara
Onlarla ilgileniyoruz yani.
Ha,
ilgileniyorum.
O yaşlı
bahçeye
Onlara
kadınlara siz
bakıyor.
bakıyoruz.
Evet.
bakıyorsunuz ve bahçelerine de bakıyorsunuz.
Evet.
Tabii.
Hatice ablamla annesine.
Ha.
Durduğumuz yer başka yerde yani orada onlara bakıyoruz devamlı.
Hep beraber yiyip içiyoruz yani.
Hatice ablayla annesi.
Tamam, süper.
Evet.
Güzel.
Beraber yapıyoruz.
O daha önemli.
Ne güzel.
Beraber yapıyoruz, beraber yiyip içip geçiniyoruz.
Yani onlar hani gözü şey yapmıyor, mağdur.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki o zaman.
Vallahi.
Şimdi Gülüzar ablanın inşallah kına hayalini gerçekleştireceğiz burada.
Yeşilliğini bilen.
Hiç merak etme sen. Kınaları yakacağız.
Kınalıklar alınacak.
Şimdi siz yoruldunuz. Biraz oturun dinlenin.
Tabii.